Maceramız dolu dolu devam ediyor.
Güzel ve güneşli bir havada herkese günaydın diyelim. Şu anda Sancaktepe'deyiz. Dün Sultanahmet Meydanı'ndan buraya geldik. Gerçekten Sultanahmet Meydanı'ndaki etkinlik çok güzeldi. Özellikle çiçek bırakma, ondan sonra Sultanahmet'te konuşmalar, yarışmacıların Sultanahmet ve çevresini gezmeleri falan hepsi onlar için çok ilginçti. Ondan sonra polis eskortuyla birinci köprüden geçerek Sancaktepe'ye geldik. Hava dün biraz kapalıydı ama hafif bir yağmur yağar gibi oldu ama akşam herhangi bir yağmur yağışı da olmadı. Bugün de hava çok güzel. Şimdi burada hazırlıklar yapılıyor. Birazdan start verip Çorum Boğazkale'ye doğru yola çıkacağız.
These are the moments when you wish you could live again, but sweet dreams.
Sabah yarışmacılar toplanmaya başlıyor.
I gotta get up, keep on trying. I gotta go find my own way. Gotta find the treasure inside me. Tomorrow is a new day. Ooh, ooh, yeah.
Start hazırlıkları başlamış ve ilk takım start yerine varıyor. Ardından start veriliyor.
I gotta go.
Oh, we have a very nice night here. It's warm, it's clear. We have a big party yesterday evening, and the teams are very nice, very nice. And the place is good. You can look to the mountains. You have all here what you need.
Dream. I gotta go now.
And we grilled. It was nice, yeah.
Yeah.
Perfect.
And we slept with our stars.
Yeah, we have stars inside.
Beautiful stars.
Look inside. Yeah. We have stars. <laughs>
<laughs> Perfect, man. Take care. See you next stop.
Bye.
I gotta go.
Artık Anadolu yolları bizi bekliyor.
Now I'm not coming back. Past is in the past. Sweet dreams.
It was awesome. I can feel it's getting hotter every day, so we don't have to take on a very long and thick clothes, and it's getting more relaxing for us. It's gonna be a great adventure.
See you.
Thank you, bye.
Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the
Alles gut, Auto läuft wieder, neue CPU drin, gestern noch gekriegt, gestern Abend bis um 9 und jetzt können wir starten.
Okay.
Läuft.
Okay.
Wir fahren ans Schwarze Meer heute.
Schwarzes Meer ist Ziel, Zwischenetappe und dann ins Lager.
Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard,
Bugünkü güzergahımız Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu, Çankırı ve Çorum Boğazkale. Oldukça keyifli bir güzergah.
Color red, the blues. Woo, shit. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon.
Akşama doğru Boğazkale'ye varıyoruz. Kalenin eteklerinde güzel bir toplanma alanı organize eden Boğazkale Kaymakamı Sayın Turan Soğukoluk bizlere yöresel çadırlarda yemekler ve içecekler ikram ediyor.
So player, look out. Second verse for the hustlers, hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly ass friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show 'em how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit.
Önce taşları 7 kilometre Evci Belediyesi dediğimiz bir ormandan oradan söküyoruz. Kazmayla tek tek böyle kisin içinden böyle tek parça tek parça çıkıyor. Ondan sonra söktükten sonra getiriyoruz. Yapacağımız figüre göre işte yukarıdaki tarihteki olan tarihteki olan kralların, şeylerin, figürlerin şeyine göre taşları tasarlıyoruz. Tasarladıktan sonra önce çizimle çiziyoruz. Ondan sonra ne yapacağımızı şey yaptıktan sonra ispirelle kesiyoruz taşı. 4 kare haline getiriyoruz. Ondan sonra şekillendiriyoruz bıçakla.
Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching.
Uzun bir yolculuğun ardından şimdi dinlenme zamanı. Yarınsa Hitit yolu etabı başlıyor.
You, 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 you.
Sabahın ilk saatlerinde hazırlıklar yapılmaya başlamış. Kahvaltılar yapılıyor, çadırlar toplanıyor. Sayın Kaymakamımız Turan Soğukoluk yine organizasyonla bizzat ilgileniyor. Bu arada Çorum Milletvekili Sayın Lütfiye İlksen Hanım da bizi yalnız bırakmıyor. Bugünkü off-road etabı oldukça zorlu olacak. Çünkü yapılacak ödevler var ve bunun için bölgedeki tarihi yerlerden geçmeleri gerekiyor.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ben Hititlerin başkenti Hattuşa'nın kaymakamıyım ben. Hattuşa Hititlere 450 sene başkentlik yapmış antik bir şehirdir. Anadolu'daki ilk medeniyetlerin başlangıç noktasıdır. Tabii böyle modern aktiviteleri tarihsel mekanlarla buluşturmak inanılmaz bir duygu. Buradan şunu görüyoruz ki Allgäu Dostluk Rallisi sadece bir ralli organizasyonu değil, aynı zamanda kültürleri ve medeniyetleri buluşturan, işte 15 farklı ülkeden 300'e yakın katılımcının bir araya geldiği aynı zamanda bir turizm faaliyeti. Bizim turizm elçimiz mesabesinde görüyoruz biz. Tabii bu ralli organizasyonları dediğim gibi ağırlıklı Almanya'dan gelen misafirlerimizle beraber, sağ olsun diğer ülkelerden katılımcılarla beraber büyük bir organizasyona dönüştü. Biz kendilerini burada ağırlamaktan çok memnunuz. Tabii ülkemizin turizm açısından, turizm potansiyeli açısından bizleri çok memnun ediyor. Ben tekrardan inşallah daha büyük organizasyonlarla Allgäu Rallisi'ni ilçemizde ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
Ve start veriliyor. Bir sonraki etap Ankara Hipodrom.
Gerçekten biz Kültür Bakanlığı, vekiller, yerel yöneticiler ne kadar uğraşsak da kendi halkından ya da kendi dilinden burayı birinin anlatabildiği kadar efektif olamayız. O yüzden sizlerin burada olması bizim için çok önemli. Biz size ne kadar teşekkür etsek, ne kadar takdirimizi iletsek azdır. Bu önemli bir şey çünkü insan, ben mesela eczacıyım. Eczacılıkta bile komşusunun tavsiye ettiği tansiyon ilacını doktorun verdiğine yeğ tutuyor insanlar. O hele ki böyle turizmdir, yöredir ve şu anda bütün gözlerin üzerimizde olduğu bir süreçteyiz Türkiye adına. Bizim Avrupa'ya ihtiyacımız var yok tartışılıyor. Biz ne diyeceğiz o tartışılıyor ama biz bu arada dostlukla, kültürle ve ülkelerin kendi bireyleri tarafından evet Türkiye'ye gittim, 38 şehri gezdim. Son derece misafirperverlerdi. Güvenlik açısından hiçbir sorunumuz yok. Şunları şunları Türkiye'den aldım, şunu Hattuşa'dan aldım, şunu Boğazkale'den aldım, bu da Çorum'un leblebisi diye komşusuna Türkiye adına söylediği 3 dakikalık süreç bizim milyon dolarlar harcayıp yapacağımız lansmanlara ya da tanıtımlara eşdeğerdir ve daha üstündür bence. O yüzden bu programları sizlerin burada olması, sizlerin, büyükelçilerimizin, Dışişleri Bakanlığımızın ve ilgili tüm bakanlıkların verdiği bu katkıya ben hepiniz adına teşekkür etmek istiyorum. Tüm vekiller ve tüm Çorum halkı adına hoş geldiniz diyorum. Bunun artarak çoğalması bizim için önemli. Şimdi siz buradan 2017 Barış Rallisi olarak Almanya'dan çıktınız. 38 ülke buradan geziyorsunuz. Ürdün'e kadar gideceksiniz ve bu süreçte yaşanmışlıklar hepsi bizim için katma değer. Bizim Türkiye'mizin, Hattuşa'mızın tanıtımı için önemli. Özellikle de burası sizin konseptinize en uygun ilçe diye düşünüyorum. Çünkü Kadeş Anlaşması'nın kadın erkeğin birlikte ilk tarihte yaptığımız yazılı anlaşma, Kadeş Hititlilerle biliyorsunuz Mısırlıların barış adına yaptığı ilk yazılı anlaşma. Yeri burası ve benim artı önemsediğim şey de Hitit tarafında, yani Hattuşa tarafında kral ve kraliçe birlikte imza atmışlar. Mısır tarafında sadece kralın attığı imzaya. Kadının önemi, Anadolu'daki kadın, bunların burada bizim adımıza sizler tarafından Alman, Avusturyalı, Ürdünlü, İsrailli arkadaşlarımız tarafından dile getirilmesi bizim için de çok önemli olacak. Zaten sabahki süreçte tüm katılımcıların ve bayan rallicilerin de olması benim için çok hoş geldi. Ben de bunları anlatacağım. İşte şu anki paylaşımlarımız bizim hayatımıza yön verecek, Türkiye'ye yön verecek, Avrupa'ya yön verecek. Biz durmak yok, yola devam diyoruz. Rallicilerle yürümekten de keyif alıyoruz. Yolunuz açık olsun. Sağlıkla gidin, kavuşun ailelerinize ve bizlerin selamlarını, bizlerin leblebilerini götürün istiyoruz. Ben kendimi iyi bir bayan şoför olarak addedebilirim. 88 yılından beri ehliyetim var.
Araba kullanmayı da özellikle kendimi dinlendirmek adına çok severim ama tabii bu kilometre çok uzun bir kilometre. Bayanların sizinle birlikte konvoy olması hem güvenlik açısından hem birbirini takip açısından daha önemli. Tabii ki yorucu ama bayan isterse her şeyi yapar Nadir Bey.
'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky, 'cause in the sky full of stars.
Şimdi yol boyunca ödevler yaptırıyoruz rallicilere. Bu ödevde de arabanın içinde oturacak şoför ayağı yere değmeden öbür arabaya geçecek. Bütün şoförler yer değiştirecek. Ayakları yere değmeden. Onu başaramazlarsa puan yok. Başarırlarsa bir puan alacaklar.
I don't care, go on and tear me apart. I don't care.
Evet, şu anda Çorum'dayız. Dün akşam geldik Boğazkale'ye. Yaklaşık bir 650 kilometre geldik. Bayağı da uzun bir yol sürdü İstanbul'dan Boğazkale. Akşam gerçekten çok güzel bir organizasyon vardı. İşte Boğazkale Kaymakamlığı'nın ve belediyesinin hazırlamış olduğu. Sabah startımızı verdik ve ödevlerimizi yaptık. Ve şimdi buradan da Ankara Hipodrom'a ve oradan da Haymana'ya geçeceğiz.
Hipodromda her yıl yaptığımız Le Mans startı var. Bu start, yarışmacıların karşı tarafta bekleyen araçlarına doğru aynı anda koşup binerek hızla yola çıkacakları için hem çok heyecanlı bir o kadar da tehlikeli. Yarışmacılar toplanmaya başlıyor. Bazı araçlarda off-road etabı sırasında oluşan problemler mevcut ve araç sahipleri bunları düzeltmeye çalışıyor.
Jemanden gefunden, der eine ganz interessante Geschichte zu erzählen hat. Und jetzt erzähl einmal bitte, um was geht's denn?
Ja, so ist es. Also wir wurden vor 2 Monaten, hat uns der Metehan angeschrieben, der hat auf einer türkischen Plattform, auf der die Autos vom Staat verkauft wurden, die vom letzten Jahr, unseren V8 gefunden und hat sich dafür interessiert. Und jetzt sind wir immer noch in Kontakt geblieben. Er lebt hier in Ankara und hat, soweit ich weiß, 4 Rallye-Autos gekauft. Unseren leider nicht, der steht wohl in Trabzon beim Freund von ihm.
Another one. Another one. We the best music. DJ Khaled.
I don't know if you could take it. No, you wanna see me naked, naked, naked. I wanna be a baby, baby, baby. Spinning in his red just like he came from Maytag. Rocket with it on the brown. Like, when I get like this, I can't be around you. I'm too little to dim down the night.
Araçlar ve yarışmacılar yerlerini alıyor ve geri sayım başladı.
Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts.
Let's go.
Bundan sonra istikamet Haymana olacak ve bu gece orada konaklanacak.
Kitty, kitty, baby, get her things to rest. 'Cause you done beat it like the 68 Jets. Diamonds are nothing when I'm rocking with you. Diamonds are nothing when I'm shining with you. Just keep it white and black as if I'm your sister. I'm too hip to hop around, time to hit with you. I know I get wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts.
Hey, uh-huh, uh-huh. I heard that pussy for the taking. I heard it got these other niggas going crazy. Yeah, I treat you like a lady, lady. Fuck you till you burned out, cremation. Make it cream, yeah, Wu-Tang. Throw that ass back, bouquet. Call me and I could get it, you say. I could tell you gone off the door, say. Oh, yeah. Careful, mama, why what you say? You say. You talking to me like your new babe. New babe. You talking like you trying to do things. Now that pipe got her running like she Usain, baby. You made me drown in it, ooh, touche, baby. I'm carrying that water, Bobby Boucher, baby. And you know I'ma slaughter like I'm Jason. Busted why you got it on safety. White girl wasted on brown liquor. I probably shouldn't be around you. Cause you get wild, wild, wild. Wow. You looking like it's nothing that you won't do. What you won't do. Hey girl, that's when I told you. Told you.
When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts.
DJ Khaled. DJ Khaled. DJ Khaled. DJ Khaled. DJ Khaled.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts.